Ne kadar süre sonra insanlar normal hayatına dönebiliyorlar?
Plastik cerrahideki bütün ameliyatlarda en fazla ameliyat sonrası 2 ila 4. gün banyo yapmak dahil her şey normale dönebiliyor.
Hı.
Bazı ameliyatların istisnaları var, bazı hastaların istisnaları var. Mesela sigara içen bir hastaysa yüz ameliyatı, yüz germe olmuşsa, ekstra bir şeyler de yapılmışsa, mesela bazen biz yüz germe sırasında diyorum ya, hiç biz böyle tek silahla çıkmadığımız için bazen yağ enjeksiyonları yapıyoruz, kök hücre enjeksiyonları yapıyoruz. Hani açmışken şunu da yapalım, bunu da halledelim gibi. Ya da göz kapağı, şimdi yüzü yukarı çektiniz, nerede birikti? Alt gözde.
Evet.
Orayı da düzeltmeniz lazım. Yoksa çok kötü bir görüntü olur. Bunların hepsini yaptığınız zaman büyük bir ameliyat, büyük bir travma gibi düşünün. Korse veriyorsam korse uzuyor. Yüzündeki ödem, masaj vesaire gereksinimleri uzuyor. Ama bu insan, mesela ben böyle bir ameliyat olsam ikinci gün gidip hekimlik işimi yapabilirim.
Hı.
Yani işten ne kastettiğimiz orada birazcık hani ağır spor yapamaz.
Hı.
Herhangi bir ameliyat olsa, göz kapağı bile olsa ağır spor yapmasını istemeyiz. Çünkü kan basıncı yükselecek, ödem artacak.
Hı.
Hiçbir ameliyatta bunu istemeyiz. 1-2 ay, ben genelde 2 ay yasak koyuyorum. Sigara içen hastalarda biraz uzatıyorum o süreyi. Onun için globaline bakmak lazım. Yüzümüz